Onlar asla doymuyorlar ve yine dışarıdan yemek söylemek zorunda kaldım. <laughs> Gerçekten artık evde yemek yapmak istiyorum. Ben çok sevmem öyle dışarıdan <laughs> sürekli yemeği. Harika bir şey bu patates. Her şey mi güzel olur? Yemeği, kızartması, salatası. Herkese yeniden merhabalar. Bir İstanbul'dan İzmir'e, İzmir'den İstanbul'a yolculuğuyla daha karşınızdayım. İzmir'den İstanbul'a bir <laughs> yolculuk aşamasına şimdi havaalanına gidiyoruz. Yine muhtemelen birkaç günlük bir macerayı kapsar diye düşünüyorum. Böyle bir başlangıç yapayım dedim. Biz şimdi yoldayız. Ben büyük çocuk olarak arkada oturuyorum. <laughs> Sadık da önde oturuyor. Neyse, görüşürüz. Biz gidiyoruz. <laughs> Bir üniversiteliyi yanımda götürüyorum. Ben çok uzun zaman sonra uçağa bineceğim. Bu pandemi başladığından beri bir kere bindim sanırım. Onda da böyle geç bir saatti. Böyle şey değildi yani, <laughs> kalabalık değildi ama şu an hiç pandemi varmış gibi değil. O kadar kalabalık ki birazcık tedirgin olmuş olabilirim. Ama benim için <laughs> olmasa da kardeşim için güzel bir başlangıç. Bu geçen sene üniversiteyi kazanmıştı ama İstanbul'a gelememişti. Şimdi benimle birlikte o da geliyor. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Ve minik eve geldik. Bir şey söyleyeceğim. Daha gelir gelmez çok hüzünlü bir şey yaşandı. Kaktüsümün kökü çürümüş. Ama annemin çözümünü yapmıştım. Buraya şişe dikmiştim yukamın içine. Kendi istedikçe suyunu alsın diye. Su bitmiş, yukam sapasağlam. Hiçbir şey olmamış ama kaktüs nasıl böyle oldu hiç bilmiyorum. Ki bu kaktüs Ahmet'in evindeydi. Ben dedim ki sen bakamıyorsun getir. Burada öldü.
İnanılmaz üzülüyorum. Toparlar diye düşünmüştüm ama kökü küflenmiş. Mu su verdim acaba giderken bilmiyorum. Neyse şimdi biz bir şeyler yiyeceğiz. Çok acıktık. Görüşürüz. Görüşürüz dedim ve anca gelebiliyorum. Aradan sanırım üç dört saat geçti ya da daha bile fazla olabilir. Bir şeyler atıştırdıktan sonra direkt evi yerleştirmeye başladık. Çünkü da, diyorum ya burası minik ev diye. Böyle birlikte yaşayabileceğimiz şekle getirdik. Çünkü bir süre birlikte kalacağız burada. Öyle işte eşyaları yerleştirdik falan. Şimdi birer kahve koyduk. Hatta ben sakarlığımdan kendimi bile yaraladım. Bardak kırdım bir tur. <laughs> Neyse işte yerleştik. Şimdi oturuyorum. Gerçekten bitirme bakacaktım ama inanın hiç halim yok. Şimdi birazcık böyle otururuz. Sonra yatış ve yarın görüşürüz diyorum. Bu arada kaktüse çözüm bulamadım. Köklerini ayırmama rağmen maalesef ki olmadı. Sanırım buradan gideceğim diye işte diğerlerini sularken onun biraz suyunu fazla kaçırmışım. İnanılmaz üzüldüm çürümesine. Çünkü böyle <laughs> Ahmet'le birlikte bakarız diye almıştık ve ben o kaktüsü onda bırakmıştım. İstanbul'dan giderken bu pandemi sürecinde ay asla konuşamıyorum. Çok yorgunum. İşte ve o geldiğimde dedim ki işte sen bakmıyorsun ona geri getir buraya falan. Buraya getirdi ve ben öldürdüm kaktüsü. İnanılmaz üzgünüm o yüzden. Hiçbir kökünü de ayıramadım çünkü bütün kökleri çürümüştü. Öyle işte <laughs> böyle bir durum bilgilendirmesi yapayım dedim. Yarın tekrardan görüşürüz. Şimdilik iyi geceler. Günaydın. <laughs> Dün size çok yorgunuz dedikten sonra zaten birazcık muhabbet edip hop <laughs> uyumuşuz. Daha doğrusu uyumamışız, bayılmışız yani. Bugün de işte kalktık. Kardeşimin dersi vardı. O şimdi derste. Ben de banyo yaptım ve dedim ki saçımı tararken her zaman olduğu gibi minik evin banyosunda kamerayı açayım. Ne yapacağız diyecek olursanız bugün Hazal'a kahvaltıya gideceğiz. Çünkü evde hiçbir şey yok. Yani böyle sebze falan hiç yok. Kahvaltılık böyle ekmek falan da yok. Önce Hazal'a gideceğiz. Sonrasında da orada kahvaltı yapar. Market alışverişimizi yapar. Eve döneriz. Hem bir merhaba diyeyim dedim. Hem de vlogun ikinci gününü açayım dedim. O zaman günün devamında görüşürüz. Ben gittim. Geçen vlogda böyle uzaktan göstermiştim. O yüzden şimdi banyodan çıkınca göstereyim dedim. Bakınız. Gerçekten sıfır maniküre ihtiyaç oluyor ve tırnak eti falan hiç kalmıyor. Banyodan çıkınca eğer böyle çok fazla yapışmış yer varsa törpüyle itiyorum. Sonra direkt o fırçayla fırçalıyorum. Üzerine yağ sürüyorum. Tekrar fırçalıyorum ve hem tırnaklarım çok güçlendi o yağ sayesinde hem de tırnak eti hiç kalmadı. Gerçekten kendi kürümü yapmıyorum bile. Hep onları kullanıyorum. Şimdi evden çıktık, Hazal'a gidiyoruz. Sadık'ın dersi bitti, onu bekledim. Markete falan da uğrayacağız kahvaltıda. Görüşürüz diyorum. Hava yağmurlu ya, biraz bu beni üzdü. Çünkü yani bu hafta ben boşum. Sadık'la biraz dışarıda bir şeyler yaparız diye düşünmüştük ama bütün hafta yağmurlu. Beni görmeye alışık olduğunuz bir yerdeyiz. Hazuş'umun evindeyiz. <laughs> Böyle kahvaltıya geldik. Şimdi biraz burada oturacağız. Bir arkadaşımız da gelecek. Boncuk yapacağız. Hazal'la en sevdiğimiz aktivitelerden biri. Çocukluğumuzdan beri boncuk yapardık ve böyle apartmanın önünde satardık onları. Şimdi kendimize <laughs> yapıyoruz. Şimdi kendimize yapıyoruz sadece kullanmak için.
Az önce gerçekten çocukluğumuzdan şeyler yaptık. Evi bir Derya Baykal stüdyosuna çevirdik yeniden.
Maalesef.
Dur gösterebilecek miyim bilmiyorum.
Evet.
Telefona taktık da şöyle bir telefon aksesuar yaptık. Hazoş'a da yaptık ama onun telefonu şarjda. Yine yemek söyledik. Hazal'a geldim. <laughs> Evde hiçbir şey yok diye.
Açız. Herkes aç. Erkekler doymuyor.
Herkes aç. Evet. Çocukluk arkadaşımız İzmir'deydi. O buraya geldi. Ve kardeşim de var. Onlar asla doymuyorlar ve yine dışarıdan yemek söylemek zorunda kaldık.
Ay gibiler.
<laughs> Biz eve geldik. <laughs> Şöyle bizim market işi bugün yalan oldu. Çünkü çocukluk arkadaşımız İstanbul'a geldi ve birlikte zaman geçirdik. <laughs> Markete gitmedik. Oturduk, muhabbet, sohbet ettik. Bir şeyler yedik falan. Sonra karantina başlamadan eve geldik. Çünkü benim yapmam gereken analizler vardı. yirmisinde bitirmemizi teslim edeceğiz ve çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak, olmayacak mı <laughs> gibi korkularım var ama ben inanıyorum olacak. Ekip arkadaşım da bayağı güzel çalışıyor. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bence güzel olacak. Ne yapıyorsun diye soruyorsunuz bazen. Kısaca böyle anlatayım. Bir kanat tasarımı yapmaya çalışıyoruz rüzgar türbinleri için. Ama böyle şu an kullanılan kompozit yapıda bir kanat değil de daha şişirilebilir formda bir kanat yapısı tasarlamaya çalışıyoruz. Umarım olacak. Bakalım. <laughs> İnanın çok heyecanlıyım. Neler olacak, neler bitecek, hocamız beğenecek mi çok merak ediyorum. Siz de hep soruyorsunuz Sıla ne yapıyorsun bitirmemde diye. İşte böyle şeyler <laughs> yapıyorum. Şimdi de muhtemelen bütün gece bilgisayar başında olacağım. Kahvemi demledim, bilgisayarı açtım, analizleri açtım hatta size bir işte gün böyle geçti deyip <laughs> rapor vereyim dedim. Çok bir şey yapamadık bugün birlikte ama yarın markete birlikte gideriz diye düşünüyorum. Yarın da vlog kapatırız. Zaten sanırım son zamanlarda vloglar hep üç günlük oluyor. Daha dolu dolu olması adına, çünkü karantinada böyle çok fazla yapacak bir şey olmuyor. Ben de elimden geldiği kadar çok fazla yaptığım aktivite olduğu zamanları bir yere getirmeye çalışıyorum. Umarım birleşince keyifli bir vlog oluyordur sizin için izlemesi. Günaydın. <laughs> Ben geldim. Bugün hızlı bir gün, hızlı bir başlangıç oldu. Suyumu içip bilgisayar başına geçiyorum. Yapmam gereken birkaç tane görüşme var işle ilgili. Sonra bitirmem zaten <laughs> var. Ee, bir de markete gitmemiz gerekiyor. Artık dışarıdan <laughs> söylememiz lazım. Ya aslında buzlukta yapılacak birçok şey var ama hani böyle taze kullanılan şeyler de oluyor ya, onları almam gerekiyor. Öyle. Bugün de böyle yine birlikte geçiririz. Bir günaydın deyip günü başlatayım dedim. O zaman günün devamında görüşürüz. Artık bugün markete gidiliyor. Çantamızın içi dolu, keselerimiz, bez çantalarımız ve gidiyoruz.
Ve sonunda markete çıkabildik. Gerçekten artık evde yemek yapmak istiyorum. Ben çok sevmem öyle dışarıdan <laughs> sürekli yemeği. Ama şuna uydum. Şu çocuğa.
Yapacak bir şey yok.
Neyse şimdi e, sana da yaradı İstanbul'a gelmek. on üçünde okullar açılıyormuş.
Tabii ki de. İyi oldu benim için de İstanbul'a gelmek yani.
Evet. on sekiz yaş, yirmi yaşın herhalde klasik sorun. Üniversiteler kazanıldı ama gidilemedi. Umarım herkes artık okullarına dönebilecek. Herkes sağlıklı sağlıklı tabii. Neyse markette görüşürüz. Harika bir şey bu patates. Her şey mi güzel olur? Yemeği, kızartması, salatası. Mükemmel. Yeşillikler. Seçemedim. Bu plastik ürünü almam lazım.
Evet, anlat bakalım ablam, nasıl aldın zeytinleri?
Kavanozuma koyar mısınız diye rica ediyorum. Ve veriyorlar.
Kavanozunu görebilir miyiz peki?
Tabii.
Ver.
Şimdi aslında evimize metro çok yakın ama daha önce de metroya geldiğimde size söylemiştim. Metroda birçok şeyi paketlemişler. O yüzden az az almak istediğimde alamıyorum diye. O yüzden önce Carrefour'a gidip işte sebzelerden falan az az olan almak istediklerimizi aldık. Şimdi de işte metrodan daha farklı büyük almak istediklerimizi alıp eve geçeceğiz. Ben bu hayatın temposunu gerçekten anlamıyorum. Şöyle, ya her şey çok güzel, her şeyin bir anda olması çok güzel ama şu an benim için her şey aynı anda oluyor. Az önce annemle telefonla da konuştuk. Anneme şey dedim. Sanki böyle hayatta olacak şeylerin hepsi bir kamyonun arkasına kum yığını ve hop üstüne <laughs> yığılıyor gibi dedim. Tam olarak öyle. İnanıyorum hepsine yetişeceğim. Neyse biz az önce kapatmıştım ben videoyu. Eve geldik, işte eşyaları yerleştirdik. Biliyorsunuz Covid'den dolayı bu yıkasıyla işleri çok fazla oluyor. Sonra ben bitirme yaptım. Şimdi yemeklerimizi hazırladık. Yemek yiyeceğiz. Öyle. E, yemeklerimiz hazır. Bugün abla kardeş günü yaptık. <laughs> Günü bitirdik ama gece daha yeni başlıyor. Benim <laughs> yapmam gereken çok fazla şey var. İlk başta da şu bitirmenin analizini halletmemiz lazım. Bu nedenle şöyle düşündüm. <laughs> Önce dedim ki kremlerimi süreyim, geceye hazırlık yapayım. Çünkü muhtemelen bilgisayar başına oturduktan sonra kalkmam. <laughs> Direkt yatarım hani o işimi hallettikten sonra. O yüzden kremlerimi süreyim dedim. Şu Coffee Bean'i bir haftaya geçti sanırım kullanıyorum. Bilmiyorum, psikolojik olabilir ama bu aralar çok da yorgunum yani çok fazla bilgisayara bakmama rağmen şuralarımda bence birazcık açılmalar var. Bir de hissiyatı da çok güzel. Ben beğendim. Yani Uzun süreli kullanımda etkili olacağını düşünüyorum. Ama tabii ne olur bilmem. Ne olur bilmem, neyse. Bunları sürerken inanılmaz komik görünüyorum değil mi? <laughs> Karantinalar bitti ya. Belki dışarılarda daha çok video çekeriz. Çünkü hep evde, hep evde video attım sizlere. Çok seviyorsunuz aslında evde olmayı ama yani evde olduğum vlogları daha doğrusu. Ama dışarıda da bir şeyler çekmek, dışarı hayatımda size göstermek isterim. Normal günlük hayatlarımıza dönebilirsek çok daha güzel ve belki de izlerken çok daha eğleneceğimiz, keyif alacağımız vloglar çıkabilir diye düşünüyorum. Şimdi böyle daha ev rutinleri ve evdeki koşturmacalarımızdan oluyor. Sizin yorumlarınız beni inanılmaz mutlu ediyor. Çok hoşuma gidiyor ve burada sizinle daha çok olmak istiyorum. Umarım bu videoda, yani bu vlog da keyifli olmuştur. Yeniden bir İzmir-İstanbul macerası oldu. <laughs> Bilmiyorum ya. Gerçekten her videoda bu kadar heyecanlanabilir miyim? Her videoda bu kadar <laughs> heyecanlanıyorum. Yani diyorum ki Sıla tamam artık seni çok yakından tanımaya başladı herkes. E böyle evde neler yaptığını, dışarıda neler yaptığını az çok biliyorlar şu dönemde. Heyecanlanma ama her seferinde fazla heyecanlanıyorum. Yani kontrol edemiyorum. İşte <laughs> bitirme yapmaya ve geceye hazırım. Ben gidiyorum. Bu vlogu da kapatıyorum. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Umarım benimle burada olmak sizi çok mutlu ediyordur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka vloglarda görüşürüz. Hoşça kalın.